İtfaiyecilik sektöründe bir açık gözlemledik. Bu bağlamda birçok itfaiyeyle röportaj yaparak nasıl bir şeye ihtiyaçları var, nasıl sorunlar yaşıyorlar, bunları araştırmasına içine girerek bu ürünün gerçekten sektörde bir ihtiyaç olduğunu, yapılması takdirinde, yapıldığı takdirde birçok soruna çözüm bulacağını öngördük. Ve şu anda gerçekten itfaiye birimlerinde memnun olduğu bir ürün oluştu.
Uğur Şanlı, Bursa İtfaiye Eri. Buradaki operasyonu bir de sizden tanımlayalım. Her şeyin güvenliği alındı ama sizden de dinlemek istiyoruz.
Biz Bursa İtfaiyesi olarak gerekli tüm yangın güvenliği önlemlerini aldık. Arkadaşlarımız da yardımcı olacak. İnşallah bir kaza çıkmadan arkadaşların gösterilerini tamamlamasını bekliyoruz.
Ekranları başındaki arkadaşlarımız diyorlar ki gerçekten bir yangın mı çıkacak? Evet, gerçekten bir yangın.
Evet, gerçekten bir yangın çıkartılacak ve drone gerçek bir yangın söndürecek. Simüle değil.
Hocamız da Profesör Doktor Mehmet Karalı TÜBİTAK'tan, bakalım ne diyecek?
Evet, beklediğimden daha güçlü bir performans açıkçası. Palet hareketli, araç hareketli, yanan bütün noktalar söndürüldü diyebilirim. Köşede bir detay kaldı, onu bekliyorum. Ama kontrol altında, pilotumuz gayet kontrollü bir şekilde yangına müdahale ediyor. Son köşeyi de tamamladığında bence görevi tamamlamış diyebiliriz.
Hocam, sizi dinliyoruz. Görev başarılı mı?
Evet, görevimiz başarılı.
Kuvvetli alkışlarla görev başarılı. Vefa Havacılık Teknofest tarihinde tarih yazan ekiplerden bir tanesi sevgili izleyiciler, değerli konuklar. Vefa Havacılık gerçekten bizi hayran bıraktı kendilerine. Neler söylemek istersiniz?
Yangın söndürme drone'unu yapmış, itfaiyeyle beraber söndürmüş. Gerçekten Vefa takımını ben tebrik ediyorum.